De bir konuşsun.
Hanımefendi orada söylediği şey çok basit.
Sakin sakin.
Ne mutlu Türk'üm diyene diyor.
Ekibim adına seni dışarı götürdükleri için özür diliyorum senden.
Senin düşüncendir.
Tamam, tamam yavrucuğum. Arkadaşlar, bu programda hiç kimse hiç kimseye bir şey dayatamaz izleyiciler arasında. Aranızda çıkan tartışmanın neden buralara kadar geldiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Geçmişinde, evvelinde. Bu şekilde çözebilir miyiz? Çözemeyeceğimizi biliyorsunuz değil mi bu şekilde? Tamam, teşekkür ediyorum. İzin verirseniz bize öğretilmiş bu konuları daha sonra bambaşka bir yerde tartışır mıyız lütfen? Teşekkür ediyorum. Çok özür diliyorum. Benim haberim yoktu senin dışarı götürüldüğünden. İki saniye bir çayını iç. Şuraya gel, sorunu da sor, tamam mı? Evet. Gelecekler tekrar. Herkes yerini aldı mı? Bu konu bitmiştir. Sizler de takdir edersiniz ki böyle hani kalabalık ortamlarda insanların duygularını dışa vurma seviyeleri üst perdeden oluyor. Sizlerin de öyle, bu arkadaşlarımızın da öyleydi diyeceğim. Konuyu kapatacağız ve programa başlayacağız umarım artık.